Aa Sude.
Emel sen ne yaptın?
Ay o kadar çok <laughs> şey yaptım ki yani. Hangisini soruyorsun anlamadım ben.
Mehmet'le aranda ne geçiyor?
Ah şu mesele tahmin etmeliydim. Senin Mehmet'ten başka ne derdin olabilir ki zaten?
Emel yeter. Her şey bir oyun değil. Niye bana bugün gelip kızıyla ilgili ne bilip bilmediğini sordu? Yani ne yaptın da sen delirttin bu adamı?
Kızıyla ilgili ne biliyorsun ki sen Mehmet benim öğrenmemden bu kadar çekindi acaba? Sude? Ha?
Sana dükkanın bütün bilgilerini gönderdim. Çevredeki kameraların hepsini tespit et. Görüntüleri incele. Yangını çıkaran şahsı bana mutlaka bul. Tamam mı? Madem oyun oynamak istiyorsun, o halde oynayalım. Emel.
Bak, Mehmet benim hayatımdaki en önemli insan. Bunu da en iyi sen biliyorsun. Eğer onun canını yakarsan, ben de hiç çekinmeden senin canını yakarım. Ferit'le ilgili bildiğim her şeyi anlatırım. Haberin olsun.
Sude bak benim evimde benimle bu şekilde konuşamazsın. Haddini bil. Terbiyeni takın. Yok eğer takınamıyorsan çık git.
Emel, Mehmet'ten ne istiyorsun?
Sude seni uyarıyorum kendine gel.
Yani sadece seninle çalışmak istemedi diye mi kızdın? Bunun sebebi bu kadar saçma olamaz. Mehmet'le derdin ne?
Sude bak. Ben senin hesap sorabileceğin birisi değilim. Bak dostumsan <laughs> dostum gibi davran. Yok eğer değilsen söyle ben de sana düşmanınmışım gibi davranayım. Ama sonra ağlamak yok. Baştan söyleyeyim.
Ne oluyor? Bir arkadaşın daha gerçek yüzünü gördü demek. Sude. Ya Sude dursana bir dakika. Sude. Nereye gidiyorsun dur? Neyin var senin?
Benim tanıdığım Emel bu değil Ferit. Ne olmuş bu kadına?
Hiçbirimizin tanıdığı Emel değil o.